Taş koyuyor. Diyor ki bakayım bu taşın karşısında insanlar ne yapacaklar? Bekliyor. Vezir geliyor, taşın etrafını dolaşıyor. Diyor ki sultanımla konuşayım. Yolun ortasına düşen taşları kaldıracak bir kadro ihdas edelim. Birisini alalım, çalıştıralım diye. Sonra komutan geliyor, diyor ki vezirle konuşalım diyor. Yolun ortasına taş bırakanlara hangi cezayı vereceğiz <laughs> onu belirleyelim. O da ceza peşinde. Şair geliyor, yolun ortasına düşmüş taşa şiir yazıyor. Benim Hindiba'ya yazdığım gibi bugün. Benim Hindiba'ya yazdığım gibi bugün. Sonra köylü geliyor. Sırtında eşya sepeti. Küfe deniyor ona. Bakıyor ki yolun ortasında bir taş. Hemen eşya sepetini bırakıyor. Ya Allah Bismillah deyip taşa sarılıyor. Sağa sola derken o koca taşı kaldırıyor yolun kenarına. Eşya sepetini alıp gidecek. Bakıyor ki taşın altında bir kese. Keseyi açıyor ki altınlar var. Altınların üzerinde bir not var. Şöyle yazmış sultan. Bu kesedeki altınlar elini taşın altına koymayı becerenler içindir. Bu taş elini sokma hikayesi buradan doğmuştur. Ama gerçek şudur ki insanlar yolların üzerindeki taşları, kalplerinin içindeki taşları, akıllarındaki taşları, hayatlarındaki taşları ayıklamadıkları sürece güzelleşemiyorlar. Eğer şehirler güzelleşecekse, insan güzelleşecekse, mekanlar ve yürekler güzelleşecekse içimizdeki ve dışımızdaki yol ortası taşlarını kaldırmak zorundayız.